Merhabalar arkadaşlar, hepinize yine Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. Hocam bunlar çıkar mı? Ö S Y M tadında genel tekrarlarımıza devam ediyoruz. Şimdi de sırada çeyrek yüzyıl ve milat kavramları var. Bunlardan da bir kısa şekilde size söz etmeye çalışacağız. Geçmişte de buradan bir soru olduğunu unutmayalım. Ama çok zorlayıcı bir soru değil yani. Onu kesinlikle şimdiden bir söyleyeyim. Şimdi baktığımız zaman Hazreti İsa'nın doğumunu insanlar burada e, milat olarak kabul etmişlerdir. Daha doğrusu Hristiyanlar milat olarak kabul etmiştir. E, daha önceki videolarımızda da görmüştük. Her topluluk kendi için önemli olan bir günü takvimine başlangıç yapmıştır. Müslümanlar hicreti, e, İbraniler yani Yahudiler yaratılış yılını, Yunanlılar olimpiyat oyunlarını, Hristiyanlar ise burada Hazreti İsa'nın doğumunu milat olarak kabul etmişler. Yani sıfır başlangıç olarak kabul etmişler. Hazreti İsa'nın doğumundan önceki döneme milattan önce, doğumundan sonraki döneme milattan sonra ismini veriyoruz. Öncelikle burada çeyrek ve yüzyıl kavramlarına da değineceğimizi bir kere daha söyleyelim. Bir yüzyıl içerisinde dört tane çeyrek vardır arkadaşlar. sıfır ile yirmi dört arası birinci çeyrek, yirmi beş ile kırk dokuz arası ikinci çeyrek, elli ile yetmiş dört arası üçüncü çeyrek, yetmiş dört ile doksan dokuz arası burada dördüncü çeyrek olacaktır. Aynı zamanda bir yüzyılda dört çeyrek olduğu gibi iki tane de yarım vardır. Onu da söyleyelim burada. sıfır ile kırk dokuz arası ilk yarı iken elli ile doksan dokuz arası da ikinci yarı olarak karşımıza çıkacaktır. Milattan önce de de durum çok farklı değildir. Yine dört tane çeyrek vardır, iki tane de yarım vardır. Orada da yine sıfırdan kırk dokuza ilk yarıdır. elliden doksan dokuza ikinci yarıdır diyoruz. Ö S Y M buradan nasıl bir soru sordu arkadaşlar? Aynen şu tablo gibi bir şey koydu ve e, burada bir takım böyle matematiksel e, hesaplar yaptırmaya çalıştırdı. Yani çok basit matematiksel hesaplar. Ben bunları size kısaca vermeye çalışayım. Öncelikle burada şuna dikkat edeceğiz. Yani milattan sonra da küçük rakamlar mı günümüze daha yakındır, yoksa büyük rakamlar mı günümüze daha yakındır? Tabii ki de milattan sonrası için büyük rakamlar günümüze daha çok yakındır. Yani milattan sonra da rakamlar büyüdükçe günümüze yaklaşılır. Onu bir kere şuraya bir yazalım. Rakamlar büyüdükçe günümüze yaklaşır. Milattan önce baktığımız zaman ise durum tam tersidir. Milattan önce ise küçük rakamlar büyük rakamlardan veyahut da işte sayılardan, artık her neyse bir yanlış yapmayayım da <laughs> sözelci olarak pot kırmayayım. Burada küçük olan rakamlar veyahut da sayılar günümüze daha yakın olurken rakamlar veyahut da sayılar büyüdükçe günümüzden gitgide uzaklaşılır. Yani milattan öncesinde de bunu idrak etmek gerekiyor. O zaman milattan önce de rakamlar küçüldükçe günümüze daha çok yaklaşılır. Onu da size burada bir kere daha yazmış olayım. Rakamlar küçüldükçe günümüze yaklaşır diyoruz. Bu işin birinci kısmı. İkinci kısmına gelecek olursak, arkadaşlar milattan sonra veyahut da milattan önce iki tarih arasındaki farkı bulmak istiyorsanız çıkarma yapmanız gerekiyor. Yani milattan önce atıyorum, milattan önce elli yılıyla milattan önce kırk yılı arasındaki farkı bulmak istiyorsanız çıkarma yapmanız lazım. Aynı şey yine milattan sonra elli yılı ile milattan sonra işte atıyorum kırk yılı arasındaki farkı bulmak istiyorsanız çıkarma yapmanız gerekiyor. Yani kendi aralarında çıkarma yapıyorsunuz eğer fark bulmak istiyorsanız. Eğer milattan sonra bir rakam ile milattan önce bir rakam veyahut da bir tarih arasındaki farkı bulmak istiyorsanız toplama yapmanız gerekiyor. Yani bu, bunu matematikteki eksi ile artı meselesi gibi düşünün. Yani sayı doğrusu gibi düşünün. Milattan önce bir rakam ile milattan sonra bir rakam arasındaki farkı bulabilmek için burada toplama yapmanız gerekiyor. Ö S Y M'nin sorduğu soru da bundan ibaretti. Çok başka bir soru sormadı. Tamam mı? Buna çok fazla e, yani şey yapmayın, kafanızı da takmayın. E,